Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 35. bölüm fragmanı geldi. Fragmanı sizlerle tam olarak paylaşamasam da fragmandan olan kareleri sizlere sunuyorum. Fragmandan gördüğünüz gibi, artık geçen bölümden bildiğiniz gibi Benal Mehdi'den boşanmak istiyor ve Mehdi ona izin vermeyince Benal de getirip çocuğu, kızını Zeynep'in yanına bırakıyor ve kendisi gidiyor galiba. Bakalım neler olacak, Zeynep ne yapacak? Ve diğer taraftan da Zeynep Barış'ın evlenme teklifini kabul ediyor ama Barış'ın ablası buna izin vermiyor. Bakalım işler nasıl ilerleyecek? Barış ve Zeynep direnebilecekler mi? Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.